Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle eğlenceli parkur oynayacağız. İsmi eğlenceli parkur Obi. Kolay mı olsun zor mu? Bence zor olsun. Abi bir dakika, bir şey fark ettiniz mi? Fark ettiğim şey yanlışmış arkadaşlar yani. Ben de diyorum ne? Aa, burada tuzak değil mi? Şöyle geçelim. Güzel. Hep bu çıkıyorum ya. Dükkana basıyorum sürekli. Ha, buralarda bir şey yok. Arkamdan git. İyi de bu zor zor ama yine de kolay. Arkamdan gidiyor mu? Aa, düştüm. Evet arkadaşlar. Orada 5000 like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ne olur bu videoya 5000 like gelsin. Ya da bütün videomu. Like atmaya çalışın yani. Çalışmayın da direkt vurun ya. Kırın abi. Kırın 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 kırın. Kırın. Abicim ya yeter artık. Ne diyor? Atak helikopteri süper. Atak helikopteri süper güç. Benim 0 Robux'um var, o yüzden alamıyorum. Çok kolay. Arasında hiç düşmüyorsun var ya. Bazen düşebiliyorsun ama. Ben düşmedim ama. E burada ölmüyor. Ya abi yeter ya. Oğlum saçımın rengi yok lan benim. Oğlum ya, bu oyunda yaşlı dede oldum. Dede gibi gidiyorum ben. Ya. Ama şuna bak. Ya abi. Ya yeter, hep çıkıyor be. Aa, ödül iki tane. Ha, ödül var. Sarıyor.
Ha, bu şey mi? Hızmış. Hızımızı arttırıyor da ter. Ben çok iyi parkurcuyum. Bunu nasıl yaparım ben? Ay, sıfır sıfır hız ne? Ha. Ama şey. Abi aynı gibi hızlar. Ama biraz hızlandım gibi. Biraz hızlandım gibi arkadaşlar. 3 renk. Maviye de bassanız ölmüyorsunuz ki. Sarıya da bassanız ölmüyorsunuz. Artık ki maviler şey değil ya. Yapmıyor. Bura bayağı kolay. Dümdüz gittiğinizi düşünseniz. Ama böyle tırmanıyor. Ne diyorsun be? Oğlum yeter lan. Sürekli hepsini. Yeşil yol diyor. Biraz iyi gibi koşuyorum gibi ya. Değil mi? Yeşil yol takılı şu an bende. Oğlum hemen ölüyorum lan bu nasıl? Lan! Çıkmış. Karayol. 85. Şuraya yapmış. Oğlum her birinde yani ne olacak? Ama şunda yok. Helikopter her birinde olacak arkadaşlar. Ya ama bunda helikopter yok. Hadi. Oğlum. Oğlum bu hiç zor değil lan. Harbi. Dur, kolay moddan içinden geçebiliyor muyum? Düşebiliyor muyum? Oğlum aynı ne fark eder lan? Ha, benim rengim belli olmuyor. Ya tamam ya kanka ya, niye? Aa, son iki parkur kaldı. Vallahi diğer hızı almış. Diğer hız kaç? Bu 25, o 35. Aa güzel. 10 hız fark var arasında arkadaşlar. 10 hız fark.
Çarpmıyorsun lan. Ben de ne sandım ya. Şöyle geçeyim arkadaşlar ya. Siz Roblox videolarını çok seviyorsunuz. Geçen boş boş oyunu çektim. Çok beğenmişsiniz. Tam 90 mı 92 mi 100 falan kişi izlemiş. 100 ya da 90. Bol izleyin arkadaşlar. Ben aslında polis oyunu çekeyim dedim ama parkur oyunu bir tane oldu. Hadi çekeyim dedim ben. Aa yeter. Hep ölüyorum ya. Ne kardeşim. Oo gelmiş. Mavi oldu. Gidiyor bak. Yok gitmiyor. Arı arkamdan gidiyor sandım. Maskeli çıkıyor. Roblox'un işleri. Bura çok eğlenceli. Eğlenceli değil ama çok eğlenceli değil. 2 kişilerim. Oğlum yana minicik minicik bir şey koymuşlar lan. Ona mı 2 kişi? Minik olduğuna bakmayın arkadaşlar. Kendi minik. Şurayı da yapayım. Devamını da sonraki videoda falan bitiririm. Aa yeter. Oo. Mor yola yaklaşmışız. Bu kaçız? 40. Neyse arkadaşlar. Ya dur bir dakika şuraya. Ay öldüm neyse. Arkadaşlar 5000 like atmayı unutmayın ve like atarken abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar.